Şöyle bir sual var Bediüzzaman'da, Mesnevi Nuriye'de geçiyor, çok güzel. Bak diyor ki ezeliyeti madde ve harekatı zerrattan teşekkül enva gibi umur batılaya neden ihtimal veriliyor? Maddenin ezeli oluşu, harekatı zerrattaki teşekkül enva, yani zerrelerin hareket edişiyle envaların ortaya çıkışı. Yani böyle umur batılaya nasıl ihtimal veriliyor diyor. Bediüzzaman cevaplıyor. Diyor ki sırf başka şey ile nefsini ikna etmek saadetinde olduğu için diyor. Yani bir şey beni ikna etmedi tamam ama bir şekilde bu varlığı açıklamam lazım dediğinden dolayı burayı açıklıyor. O umurun esas fasitesini tebii bir nazarla derk etmediğinden neşet ediyor. Eğer nefsini, bak burası çok güzel, eğer nefsini ikna etmek suretinde kasten ve bizzat ona müteveccih olursa muhaliyetine ve makul olmadığına hükmedecektir. Anladın mı? Yani gerçekten nefsini ikna etmek için ilahi argümanları kenara bırakıp diğerlerini sorgulasa, yani ateizmin kendi iç dinamiklerini sorgulasa ateist kalacağını pek düşünmüyorum. Bu çok önemli bir nokta. Eğer biz burayı açıklayabilirsek ateistlere, bu ateistlerin farklı bir en azından bakış açısı olmasına neden olabilir.